Merhaba arkadaşlar. Üçüncü hikayemizin tahliline, tercümesine geçiyoruz. Bu da yanlış hatırlamıyorsam Beydeba'nın e, hikayelerinden alınma bir hikaye. Kalu dediler ki inne raculen neca min havfi filin haicin ila, ila bi'rin. Dediler ki, yani bir hikaye dili bu. İnne raculen bir adam neca ila bi'rin neca min havfi filin haicin saldıran bir filin korkusundan neca ila bi'rin bir kuyuya sığındı. Yani bir kuyunun içine sığındı. Filin saldırısından, başka bazı kaynaklarda bir aslanın saldırısından kuyuya sığındı. Fetedella biha, oraya asıldı. Kuyunun içinde bir şeylere tutundu, asıldı. Ve teallaka bi gusneyni, iki dala tutundu. Kana ala semaiha, kuyunun üst tarafında bulunan iki dala tutundu. Fevakaat riclahu, ayakları vaki oldu. Ala şeyin, bir şeye bastı. Fi tayyil bi'ri, kuyunun içinde bir şeye bası verdi. Ayakları böyle değdi. Feida hayyatun erba', dört tane yılana bastığını gördü. Dört tane yılanın orada bulunduğunu gördü. Nazara baktı. Feida fi ka'ril bi'ri, kuyunun dibinde ise, alt tarafında ise tinninun, devasa bir yılan vardı. Bir ejderha diyelim. Fatihun fahu, ağzını açmış bir devasa bir ejderhanın bulunduğunu gördü. Yani filden veya aslandan kaçarken nereye düşüyor? Muntazirun lehu, onu bekleyen, liyaka'a, düşsün, düşmesi için, feyehuzehu, ve onu tutup yemesi için aşağıda bekleyen bir ejderhayı gördü. Ferrafa'a basarahu, başını kaldırdı, ilal gusleyn, o iki dala baktı. Feizâ fi aslihima, o dalların diplerinde, köklerinde cürazen, iki tane e, sıçan gördü, fare gördü, büyük fare. Ebyadu ve esvedu, birisi beyaz, birisi siyah. Ve huma yakridanil gusneyni daibine la yefturan. Yakridanil gusneyn, o iki dalı kemiriyorlar. Daibe, daibeyni, yani böyle e, aşındırarak kemiriyorlar. La yefturani, böyle sıkılmadan o dalları kesmeye çalışıyor. Dallar zaten kesilirse adam aşağı düşecek.
Beynema bir ara huve fi nazar fi nazari li emrihi vel ihtimami li nefsihi, kendi nefsine ihtimam verirken, kendini düşünürken, böyle bir nazarda, böyle bir durumda iken iz basura qariben minhu, görünüverdi diyor yakınında bir haliyetin, bir e, e, arı kovanı. Arı kovanı görünüverdi. Fiha içinde aselun bal bulunan. Fezâkal asele, balı tatmaya başladı. Adam balı tatmaya başladı. Feşegaletu halavetuhu, balın lezzeti, tadı onu meşgul etti. Ve elehhethu lezzetuhu anil fikreti fi şeyin min emrihi, kendi işi hakkında düşünmekten o balın lezzeti onu meşgul etti, alıkoydu, oyaladı. Artık kendi durumunu unuttu, balın lezzetiyle uğraşmaya başladı. Ve en yeltemisel halase li nefsihi, kendini kurtarmak iltimasından, fikir düşüncesinden onu alıkoydu. Ve lem yezkur, hatırlamadı ki ennel cürezeyn, o iki tane e, sıçan daibani kemiriyorlardı fi kat'il gusneyn, o iki dalın e, kesiyor olduğunu hatırlayamadı. Bir an unuttu, daldı bala. Ve meta inkata'a, o sıçanlar o dalların ikisini kestikleri zaman vaka'a alet tennin, o ejderhanın ağzına düştü. Felem yezel lahiyen gafilen, yani boş işlerle uğraşmaktan kendini alıkoyamadı, gafil olmaktan, meşgul olmaktan, bitilkel halaveti, o tatlılık, o lezzetle meşgul olmaktan dolayı böyle gafilliğini sürdürdü. Ta ki sakata fi femmit tennin, ejderhanın ağzına düştü. Feheleke, helak oldu, öldü, yok oldu. Peki hikayenin e, ibretlik kısmı nedir? El megza. La teşgulke halavetul hadir, seni meşgul etmesin mevcut lezzet, tat. An def'i miraretil müstakbel, gelecekteki acı olan, kötü olan şeyleri def etmekten hazır olan lezzet seni alıkoymasın, seni meşgul etmesin diye yazarımız hikayeden bir ibret, bir ders sunmuş oldu. Bu metnimizde bu kadar. Başka bir metinde buluşmak ümidiyle arkadaşlar.